Aracımızın termostatını değişeceğiz. Vakum pompasını değişeceğiz. E, yakıt pompasını da e, gözden kontrol edeceğiz. Vakum pompamızın şurada iki tane cıvatası var. Torpalyanlı. Bunu söküyoruz. Vakum pompasını çektiğimiz zaman geliyor. Evet. Vakum pompamız bu. Buradan yakıt pompasını da sökeceğiz. Toplamda üç tane var. Biri üstte, ikisi altta. Evet. Pompamızı da böylelikle almış olduk. Şuradan bir tane on anahtarlık cıvatamız var. Onu söküyoruz. Şurada da var. Şu boruyu biraz yukarı alıyoruz, kendimize alan açmak için. İki tane cıvatası var. Biri tam burada. Biri de çaprazında karşıda. Çalıştır.